Sevgili vatandaşlarım, çok değerli Kilisli kardeşlerim, önce hepinize bu gösterdiğiniz sevgiden dolayı teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Gerek burada, gerekse gelirken yol boyunca bütün değerli vatandaşlarım, Kilisli kardeşlerim olağanüstü bir sevgi gösterdiler. Hepsine ayrı ayrı, hepinize ayrı ayrı şükranlarımı sunuyorum. Bugün Cumhurbaşkanınız olarak sizlerle beraber olmaktan, aranızda olmaktan ve Kilis ili olduktan sonra Kilis'i ziyaret eden ilk Cumhurbaşkanı olmaktan da ayrıca büyük bir memnuniyet duyuyorum. Eminim ki sizler de biliyorsunuz, daha önce gerek milletvekili olduğum dönemlerde, gerekse hükümetimizde bakan olduğum dönemlerde Kilis'e gelip gitmiştim. Hatta en son gelişimde Kilis Hastanesi'nin açılışını yapmıştım. Bugün ise daha farklı bir şekilde Cumhurbaşkanınız olarak aranızdayım.
Kilis belki nüfus olarak küçük olabilir ama Kilis tarihte çok önemli yeri olan bir ilimizdir. Tarihi çok zengindir. Şu binalar, gördüğümüz bu binalar, bu camiler, buradaki diğer tarihi eserler, bunlar hepsi bu nüfus olarak küçük olan ilimizin tarihi olarak ne kadar büyük olduğunu, köklü olduğunun da çok açık ispatlarıdır. Ayrıca yine tarihte Kilis hep İpek Yolu üzerinde olduğu için Gaziantep, Kilis, buradan Halep, Şam, bütün buralar hep önemli olmuştur. Bundan sonra da önemini tabii ki koruyacaktır. Tabii ki aziz vatandaşlarım, Kilis'in sahabiler şehri olduğunu, çok büyük komutanlar, sanatkarlar, kültür insanları, devlet adamları, tüccarlar çıkarttığını da bütün Türkiye, herkes biliyor. Dolayısıyla sizlerle her zaman hep gurur duyuyoruz ve her zaman sizlerin devletimiz, bütün kamu görevleri sizlerin hizmetindedir. Aziz vatandaşlarım, değerli Kilisliler, ama bugün sizin çok daha başka bir özelliğiniz insanlık tarihinde hiçbir zaman unutulmayacaktır. Bu da hemen yanı başınızda başka bir ülkede olan kardeşleriniz, Suriye'deki kardeşleriniz can derdine düştüğünde, evleri, mahalleleri yangın yerine döndüğünde, evlerini, barklarını terk etmek durumunda kaldıklarında buraya size sığınmaları ve onlara kucak açmalarınızdır. Bu İslam tarihindeki muhacir ve ensar ilişkisini hatırlatmaktadır. Bu gerçekten çok büyük bir olaydır. Nüfusu kadar, 90 bin nüfusunuz var, 80 bin kadar da Suriyeli misafiriniz var. Bunlara evinizi açmanız, kucaklarınızı açmanız sizin asaletinizdir. Bundan dolayı bütün vatandaşlarıma, hepinize şükranlarımı sunuyorum. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
Bu örnek dünyada ender bulunur. Bu hiçbir zaman unutulmayacaktır. Unutmayın ki hiç kimse kendi evini, barkını arzusuyla terk etmek istemez. Altın kafese koysanız yaşamak istemez. Ama hemen yanı başımızda yaşananları hep beraber görüyoruz. Bu ülkenin bu hale gelmemesi için çok uğraştık, çok çabaladık. Nasıl olur onlar da kalkınır, nasıl olur onlar da özgür olur, nasıl olur Suriye'de bir geçiş süreci içerisinde demokrasiye ulaşır, insanlar hür olur ve insanlar kendi memleketinde güven içerisinde yaşarlar diye. Ama sizler de yakinen biliyorsunuz ki bütün uğraşmalarımıza rağmen böyle olmadı ve Suriye bugün ateş içerisinde. Halep'in halini düşünün, Şam'ın halini düşünün, her taraf yangın yeri. Binlerce insan can derdinde, yüz binlerce insan hayatını kaybetti. İşte böyle şartlar altında insanlar evini, barkını, yuvasını terk edip geldiğinde sizler kucak açma asaletini gösterdiniz. Aziz vatandaşlarım, unutmayın ki insanlık tarihinde bu unutulmayacaktır. İnsanlık tarihinde Türklerin asaleti olarak geçecektir. Ve insanlık tarihinde nasıl örnekler gösteriyorsa, muhacirle onlar seyahat ettik, evlerini terk etmek durumunda kaldıklarında Ensar nasıl onları evlerine açtıysa, nasıl onları misafir ettiyse ve bugün anlatıyorsak, gün gelecek sizin bu asaletinizle Kilislilerin bu asaleti de bütün dünyaya tarih boyunca örnek olarak gösterilecektir. Ve ayrıca şuna da ziyadesiyle gerçekten mutlu oldum. Biraz önce vilayette Vali Bey'den şehrin asayişiyle ilgili, güvenliğiyle ilgili bilgiler aldığımda hiçbir huzursuzluğun olmadığını, asayişsizliğin olmadığını, başka yerlerde rastladığımız adi olayların olmadığını görmekten de ayrıca büyük bir gurur duydum. Bundan dolayı da hepinizi tebrik ediyorum.
Sevgili vatandaşlarım, bütün devlet, bütün kamu bunlar vatandaşlarımıza hizmet için vardır. Sizlere hizmet için vardır. Vatanına, milletine, devletine bağlı olan, yeri geldiğinde canını esirgemeyen sizler için vardır. Ki Kilis'in tarihinde Kurtuluş Savaşı'nda da sembol hikayeler vardır. 2 gün sonra kutlayacaksınız 7 Aralık'ı. Kuvayi Milliye orduları Albay Polat Bey'in komutasında girip burayı kurtardığında ne büyük direnişin, mücadelenin verildiği Kurtuluş Savaşımızın en şanlı sayfalarından birisidir. Böyle bir şehrimize bu samimiyetteki, asaletteki vatandaşlarımıza hizmet tabii ki hepimizin görevidir. Biraz önce aldığım bilgilerde gördüm ki çok köklü yatırımlar yapılıyor. Çok köklü ihtiyaçlar gideriliyor. Büyük barajlar yapılıyor. Yollar yapılıyor. Hastanenizin büyütülmesiyle ilgili çalışmalar bitmiş, artık gerçekleşecek kısa süre içerisinde. Eğitimde çok önemli yine işler yapılıyor. Okullardaki başarıdan da ayrıca gurur duydum. Bundan dolayı da sizleri tebrik ediyorum. Türkiye'nin en büyük illerinden daha başarılı oluyorsunuz imtihanlarda. 7 Aralık Üniversitesi'ni biraz sonra gidip orayı da gezeceğim ve yakından göreceğim. Eksikliklerini, ihtiyaçlarını yakından dinleyeceğim. Ama çok daha önemli bir yatırım yakında geliyor. Belki de Türkiye'nin en önemli organize sanayi bölgelerinden birisi Gaziantep Kilis arasında Polateli'nde kurulacak. Bunun bütün bölgenin, sadece Kilis'in değil, bütün bölgenin de çehresini değiştireceğine inanıyorum. Aziz vatandaşlarım, bir ülkede, bir şehirde huzur, istikrar, güvenlik olduğunda ve vatandaşların birbirine karşı saygısı, sevgisi, muhabbeti olduğunda başarılamayacak hiçbir şey yoktur. Türkiye'de de çok şükür çok büyük işler yapılıyor. Bunların hepsini takip ediyorsunuz. Kilis de bunlardan hissesini alıyor ve almaya da devam edecektir. Yeter ki bizler Birbirimize saygı ve sevgimizi koruyalım. Hele hele küçük bir ilde, nüfusu 100 bin civarında olan bir ilde herkes birbirini tanır, herkes birbirinin arkadaşı, neredeyse akrabasıdır. Buralardaki huzur birbirimize saygıdan geçer, birbirimize sevgiden geçer. Olabilir, farklı düşünebilirsiniz. Farklı siyasi akımlar olabilir. Bütün bunlar demokrasinin çoğulculuğunun gereğidir. Ama birbirimizi saygıyla dinlemek, birbirimizi sevgiyle dinlemek ve sonunda da şehrimizin güzelliği, iyiliği, memleketimizin çıkarı için ne gerekiyorsa bunu el birliği içinde yapmaktır. Bunlar olmazsa üzüntüler olur. Bazen üzüntülerin boyutu çok büyük olur. İşte komşunuz Suriye niçin bu hallere düştü? Çünkü özgürlük olmadığı için, çünkü birbirlerine saygı olmadığı için, çünkü şeffaflık olmadığı için, çünkü yöneticiler halka hesap vermediği için ve istibdat olduğu için. Ben biraz hürriyet isterim, ben birazcık serbestlik isterim dendiğinde ve insanlar sokağa çıkıldığında üstlerine nasıl askerle, orduyla gidilip en ağır silahların kullanıldığını gördünüz. Onun için işte komşularınız evini, barkını terk ederek geldiler, size sığındılar. Onun için değerli kardeşlerim, memleketimizin kıymetini bilelim, şehirlerimizin kıymetini bilelim, birbirimizin kıymetini bilelim ve huzur içerisinde, istikrar içinde, güven içinde ülkemizi çok daha ilerilere taşıyalım. Bu olmaktadır. Göreceksiniz Türkiye'nin geleceği çok daha parlak olacaktır. Bugün gün boyu burada olacağım. Biraz sonra belediyemizi ziyaret edeceğim. Garnizonu ziyaret edeceğim. Bütün yetkililerden bilgiler alacağım. Sonra da kampları gidip orada yardım ettiğimiz ve misafirperverlik gösterdiğimiz komşuları ziyaret edeceğim. Bir kez daha gösterdiğiniz sevgiye, bir kez daha gösterdiğiniz muhabbete ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun, hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Ve burada olmayan bütün vatandaşlarıma selamlarımı, sevgilerimi iletmenizi sizden rica ediyorum. Sağ olun tekrar. Kalın sağlıcakla, Allah'a emanet olun.